Oğlum burası çok karanlık değil mi ya?
Evet, çok korkunç.
Dış ses neredesin?
Buradayım.
Işıkları açar mısın? Çok korkuyoruz.
Sizin için açacağım ama bir daha iyilik yapmayacağım.
Tamam, çok teşekkür ederim. Ben bir film izledim. Genze filmi gibi.
Ben gezin değilim. Genze değilim. Ama buradan kurtulmak için, yani şu gizli kapıları açmak için bir adet anahtar lazım.
Ama bulmaca falan yok mu ya?
Yani iki adet. Size tavsiye verdim diyorum. Bulmaca falan yok ve o anahtarı bulacaksınız.
Nerede?
Bulmaca bir tek var, o da bir hayvanın altında.
Ama
Ömercan senin altında mı?
yok. Ama bak.
Evet, şimdi sakayı basmayalım. Hadi Ömercan gel.
Dur, duva, duva, duva.
Evet, bak ben biraz ben de bakacağım. Yok. Yok mu? O zaman Ömercan. Çünkü çorabın altında olmalı. Ömer.
Hayır bak ya o. Böyle sıcak.
Ömercan altında gitti.
Ben korkuyorum.
Ya şu çorapta olmasın. Ömercan gel buraya mavi Ömercan. Ya şu kapının altına baksana ya. Oraya bak.
Yok. Buraya bak.
Oraya bir bak. Oraya bak.
Yok.
Ömercan. Burada bir tane bir tane burada top buldum.
Gelin buraya. Hayvanın altında dedim. Ne topu? Saçmalamayın.
O zaman şeyin altında.
Ağzına sıçmayayım, senin ışıkları kapanıyor.
Ha? Ya Ömercan ne yapıyorsun Ömercan?
Ne oldu?
Top kayboldu lan.
Anne.
Lan top kayboldu lan.
Top bende.
Hayır, hayır.
Ve anahtarı bulacaksınız. Bir şu bir daha yakacağım anahtarı.
Tamam.
Bulmazsınız. Sonunuz gelecek.
Bir daha der misiniz? Neyin altındaydı? Ömercan, gel buraya Ömercan. Evet, neyin altındaydı?
Bir adet sarı kedinin.
Sarı keçi. Oğlum sen hangi renktin lan?
Ben var. Benim.
Ağzına sıçmayayım hadi.
Gel. Oğlum sen ben seni köpek gibi çekecek miyim ya? Haydi hadi. Bu mal ya vallahi.
Duva, duva, duva.
Yaptım. Dış ses bu da. Bir şey buldum.
O anahtara benziyor mu sık kafalı?
Belki düz açmayı işe yarayabilir belki.
Başka o değil.
Ömercan düz.
Duva.
Ömercan. Şimdi aç, şimdi açacağım bu ses. Açıyorum Ömercan.
<laughs> Hadi gevezelik yapmayın da anahtarı bulun.
Açıyor.
Sarı bir şeyin altında dedim. Kedinin.
Hareket et. Baba ya.
Sarı kedi diyorum amına.
Aa, burada bir kedi var. Bunu mu atalım acaba? Şunu açayım.
Ömer.
Aferin. Gidin kapıyı açın.
Ömer kaç Ömer. Ömer kaç. Ömer kaç.
O kapı değil amına koydum.
Hangi çıkış kapı orada var doğru ya.
Ben bilmiyorum. Sağımız mı iyi, solumuz mu?
Ömercan hangi?
Sağımız mı iyi, solumuz mu?
Ömercan söyle hadi.
Bence vuramaz.
Sağımız mı, solumuz mu?
Vuruyor.
This is ben solu, solu kullandım.
Sağımız mı güzel anlamda? Sağımız mı güzel anlamda, solumuz mu?